Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz
Bugün ne video çekiyoruz, sen söyler misin?
bugün annemle babama sürpriz pazar kahvaltısı hazırlayacağız. Şu an saat 9.30. Erkenden kalktık. Normalde gece 2'de yatmıştık. Ve bu... <laughs>
Ne yaptı söyleyeyim mi? Kalk kalk dedi, işte pazar kahvaltısı var dedi.
Ha, öyle mi?
Hazırlayacağız dedi. Sonra ben kalktım. Sonra bir daha yattım otağa, bir geldi üzerime suyu döktü. Yapma. Son kez söylüyorum bak, yapma.
Şimdi gerçekten kahvaltı hazırlayacağız. Şaka maka değil.
Evet.
Balkona güzel bir pazar kahvaltısı hazırlayacağız. İlk önce yumurta kırmayı biliyorum.
Evet, ben patates kızartmayı.
Patates kızartmayı biliyorum. Patatesleri sen kızart, yumurtayı ben yapayım.
Tamam.
İçecek de babam gibi süt yapak.
Yanına bir şey yap, patatesleri doğramayı biliyor musun?
Patates, hazır patates var ya çocuk. Salatalık, domates zaten, zeytin. Bir araya ben bir şeyler yaparım, güzel bir şeyler.
Krep.
Sonra annemgili kaldıracağız. Hatta kalkmışlar da olabilir. Çünkü annemin kalkınca bir saat yatakta telefonla oynuyor babamla ikisi.
Evet.
Şimdi o zaman Kuzey, senin ilk görevin arkadaşlar, şurada laptop falan var, mouse. Oraları temizle. Hadi bakalım. Hadi hadi çalış çalış.
Ay arkadaşlar, bir de buraya süsler ekleyeceğim güzel güzel.
Ne süsü oğlum, parti mi yapıyoruz?
Süs.
Ben de şuraları toplayayım. Şunu alayım, bunu alayım. Bunlar ne kardeşim? Bunlar hep babamın yaptığı şeyler. Laptopla da babam oynuyordu. Ne yapıyorum oğlum? Paşam gelebildin hayret.
Ayağım burkuk. Arkadaşlar
Romantik akşam yemeği mi yiyoruz ya sen? Oğlum o ne alaka?
ben bu kahvaltıda şunu kaldıracağım. Sevmiyorum.
Annem bizi mahveder. Bak ben sana diyeyim, annem bizi mahveder.
Bir şey olmaz.
Evet, şimdi ilk önce yumurtaları çırpacağım, omlet yapacağım. Herkes yiyecek, yok. Kimse haşlanmış yumurta falan yiyemez. Yakın çekim alabilir miyiz? Bana değil, yumurtaya. Elimi yıkadım bu arada. Tamam.
Öyle çırpılmadığını biliyorsun inşallah.
Gel kanka sen çırp o zaman.
İyi zaten öyle çırpılma. Şöyle.
Çizgi filmden mi öğrendin? Nerede öğrendin?
Al bak ne oldu?
Ya aynı şeyi yaptım yani.
Sen böyle yapacaksın.
Çorba mı karıştırıyor?
Şimdi bunu alacağız.
Hayır daha değil, onu ben yapacağım yumurtayı.
Al ulan.
Sen şimdi ne yapacaksın?
Ben şimdi arkadaşlar şuradan tereyağı çıkaracağım.
Ne alaka tereyağı?
Hani bal falan yiyecekler ya. Sadece yumurta mı yiyecekler?
Oy. Şarkıyı mı açacaksın şeyi kahvaltı yapınca?
Şunu şöyle koyalım ki güzel gözüksün.
Buraya koyduk, yoksa 2 saate yapacağız bu yemeği. Kuzey dolaptan bir şeyler koyuyor oraya. Ben de şunu kaldır. Oğlum biz ne yapmayı unuttuk? Çay koymayı unuttuk.
Koy o zaman.
Yok koymayacağım, çay içmesinler.
Çay içecekler.
Tamam koy o zaman.
Tavamız bu arkadaşlar. Ne güzel, beğendin mi?
Beyaz peynir.
Böyle daha iyi.
Biber kızartabilir misin?
Kızartırım, niye kızartamıyorum?
Kızart o zaman.
Hazır patates varmış. Şimdi bunu airfryer'e koyuyorum. Burada da kaşarımız var. Kaşarlı omlet yapacağım. Oğlum nasıl yapıldığını unuttum lan. Nasıl yapıyorduk? Gözlerime bak. Ya da şöyle yapacağım bak. Şuraya yağ koyacağım direkt bakın. Oğlum böyle yapılmıyordu da rezil olacağız ya. Bir şey olmaz. Buraya yağ koyacağım. Şuraya döküyorum ya bakın. Bakın bakın bakın. Şöyle yağ döküyorum. Oğlum zeytinyağı mı döküyorum ben? Ne yapıyorum? Allah. Lan yağ tost makinesine döküldü. Bence yeter aga. Elim temiz. Burada spreyimiz var. Bir tane de içine kaşar ekleyelim şuraya. Omleti kaşarlı yapmayacağım. Mükemmel. Bakın. Şunu da açalım.
Ben domatesleri yaptım, bir tane daha kesebilirim.
Domates mi yapayım? Şimdi açıyoruz. Açıl lan. Ha. Şimdi ne seçelim? Medium'u seçecek. 180. Şu an tahminen yapıyorum. 15 olmazsa arttırırız. Tamam, biraz daha sıkalım. Yemek kanalı gibi oldu. Yanıyorlar. Vay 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 vay, ustama bak. Neler yapmışsınız böyle. Çok düzgün kesilmiş. Tabak da şık. Ustayı koyayım mı?
Düzgünce koyarız. Koyma. Onu en son babamları çağırdığımızda koyacaksın.
Zaten patates 15 dakikaya gelir. Bir sorunumuz var. Ekmeğe bakmadık.
Alırsın vallahi sen. Bana gitmem.
Sen alırsın kardeşim. Yok. Şurada bakkal zaten. Salatalık yok mu?
Salatalığa gerek yok. Yanına peynir koyacağım.
Ustam ne yapıyorsunuz? Yüzünü siliyorsunuz. Ortaya koy.
Yanına peynir koyacağım.
Tamam şunu da yıka al.
Onu da bari sen yap ya.
Ben patates yapıyorum. Şunu da koyalım. Güzel gibi.
Burayı çek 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 arkadaşlar. En sevdiğim süzme peynir küp halinde. Kırdım. Hayır.
Oğlum küp halinde dedin, yarıldı her yeri ya. Ben alayım mı tekte?
Hadi al. Aynen o tabağın.
Bu tabağı.
Aynen yanına.
Emin misin?
Eminim.
Oğlum böyle olur mu lan?
Bari şöyle kesek biraz.
Bir yanına da beyaz peynir gelecek ama.
Bu zaten beyaz peynir.
Süzme peyniri.
Biraz daha koyayım mı?
Biraz daha koy. Bu ne? Tamam yeter.
Biraz daha koyayım mı?
Tamam yeter. Biraz sola getir bak.
Biraz daha.
Hep süzmeleri sola getir.
Kanka öyle olmaz, karışıksınlar işte. Bu da beyaz peynir.
Aynen onu da yanına. Bak onlar farklı.
Kızarmış ekmek de yapacağım ben.
Şöyle.
Aynı gibi ya. Bir şey olmaz. Arada şansa ne çıkarsa onu yesinler işte. Oy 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 gelsene. Korkma lan. Kaşarlar eriyor. Mükemmel.
Sen kaşarlı patates mi yaptın? Sen deli misin?
Yeah.
Öyle
Ekmeğe bakıyoruz.
var.
Var gibi. Dur bakacağız.
Bir tane taze var orada.
Oy, iki tane taze var. Şunlar bölük.
Onları kızartalım.
Kanka kızartacak hali yok ki bunun.
Bir.
Yok yok.
Annem hep öyle yapardı onları.
Bak şöyle yapacağız. Zaten babam ekmek yemiyor diyette. Şu yarımı alıyoruz. Ben bunu yavaş yavaş keseceğim. Kızarmış ekmek yapacağım. Bir daha patatese bakalım. Kaşar eriyor, evet, süper erimiş lan. Cheddar olsaydı cheddar ekleyebilirdik.
Evet.
Evet değil, hayır. Ekmekleri de şöyle doğradım. Hepsini orantılı şekilde şimdi şunu koyuyoruz. Şunu, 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 şunu.
Hepsi farklı. Bastır.
Tamamdır. Bastırmana gerek yok, kendi kendine iner. Kuzey kalkacaklar bak. Kapılarını kilitle bari. Oğlum öyle olur mu lan?
Evet.
Lan. Emin misin?
Evet çok eminim.
Şimdi ne yapacağımı size göstereyim. Buraları toplayacağız. Annem de yapar çünkü bunları. Toplamamız lazım. Şimdi şunu şuraya yerleştireyim. Bu hazırda dursun. Buralar çok dağınık. 6 dakika diyor da bu da ne oldu? Biraz pişmiş gibi. Alalım alalım. Oy. Of of of. Biraz daha mı yağlasaydık ya? Şunu alalım. Oğlum oraya hariç her yeri sıktım. Bunun dakikasını biraz daha yükselteceğim. 10 yaptım. Yaptın mı onu?
Yani oldu biraz.
Kanka bu ne? Bunu ben yapacağım. İçine bir şeyler daha ekleyeceğim. Aşık olacaksınız. Evet. Bunu da buraya koyalım. Şu anlık masamız böyle. Sen ne arıyorsun orada? Kuzey şunlar labne mi? Labne burada ya. Kanka. İçecek Niğde. Niğde gazozu vereyim mi? 3 tane Niğde gazozumuz var içecekte. Burada da var 4 tane. Tamam, hepimize birer tane Niğde gazozu kardeş.
Pişmiş gibi. Ben bunu anlamadım, buna ne oldu? Bunlar oldu da oğlum soğuyacak. Ne oldu lan? Şimdi içecekleri en son koyacağım, yumurta faslına geçelim. Gelin bakalım.
Yumurtamız burada sabahtan beri duruyor.
Dursun, ne alaka? Şimdi yağlayalım. Bu ne oğlum? Bir gün çay içmeyelim. Farklılık olsun, farklılık.
Kahve yap o zaman.
Kahve mi yapayım? Kahveyi yemekten sonra yaparız. Şimdi bunu karıştırdık ama içine soslar ekleyeceğim.
Ne sosu?
Karabiber, marabiber.
Ha.
Nane. Kekik ekleriz. Kekik mükemmel yapar.
Tamam, çok az ekle.
Kardeşim sen güvensene ya.
Bu ne?
Bol acılı olsun.
Tuz kattın değil mi?
Katacağım. Bol acılı olacak.
Tamam.
İçine bir şeyler daha eklemek istiyorum. Biber var mı ya?
Hayır ya.
Ve şurada
Arkadaşlar yapacağı şey yok. Alıp bunu dökmeyin. Yapalım.
küçük bir kaşarın güzelliğine bakar mısınız? Beni çekiyordu da. Allah.
Dök onu şimdi.
Oğlum şuna koyacaktık biz lan. Yanlış yere koyduk. Şuna.
O zaman şu şeyi aynen ocağın şeyini kes.
Biraz ısınsın bakalım. Evet bu.
Bunlar etti omleti.
Köri dökeyim mi bir de?
Dökme. Sakın dökme.
Döksene mi? Oğlum körili yumurta. Sen ağzın tadını bilmiyorsun.
Allahu Ekber ya. Düştüğümüz hallere bak ya. Hayır.
Evet.
Ne yapıyorsun sen? Karabiber eklenir mi?
Niye? Kanka ye sus.
Öyle bir tadı kötü olur ki.
Lan.
Annem bana öğretmişti. Sen kekik ekledin, karabiber ekledin, acı ekledin, tuz ekledin.
Tamam ye sus.
Dar etti ya.
Of of of. Sen Oha.
Güzel olmadı. İçinde kaşar var. Kekik var.
Oğlum mükemmel oldu lan. Lan kaşar küçücük var, ne boş yapıyor.
Biber var.
Şuna bak. Aa gel patatese bakın gel.
Kaşarlı patates mi olur?
Ekmekler kızardı.
Aç hadi. Bak erimiyor kaşarlar.
Ah! Dur yiyeceğim. Bir terslik var bu patates.
Evet.
Bunlar da çok beklettik ya şu an.
Babam da şey demişti, canım patates kızartması çekiyor demişti. Şimdi adam nasıl yiyecek?
Öyle bir yer ki.
Gel bunu da koyalım.
Vay, sen ekmek de mi doğradın?
Tabii oğlum, ne sandın ben?
Oo.
Çikolatayı açık bırakmışsın. Kaldıracağız biraz da yumurta olunca kaçacaklar.
Buraları düzenleyeceğim ben.
Oğlum yumurtanın içine baloncuklar çıkmaya başladı.
Aa, baloncuklar çıkmaz ne demek söyleyeyim mi? Şişik şey olacak.
Oo mükemmel.
Omlet.
Sadece bunlar var, gel bakalım.
Müthiş. Yanık kokuyor.
Soyalımız yanım.
Bu ne iş? Omlet mi? Hiç omlete benzemiyor.
Gel. Bunları unuttum bak.
İyi oldu ya bence kahvaltımız.
Omletimiz oldu.
Ters çeviriyorum omleti. Kokoreç kokuyor.
Ha, kokoreç mi kokuyor? Hayır kanka, kokoreç var şimdi.
Şuna bak ya.
Mükemmel. Bekle.
Bak yakından çekiyorum arkadaşlar. Omlet demeye bin şahit ister.
Gel patates koyacağız. Patateslerimiz de oldu.
Patatesler oldu mu olmadı mı?
Oha.
Kaşarlı maşarlı patatesler.
Şimdi sorun şu, biz bunu nasıl alacağız?
Şöyle dökeceğim.
Kanka çok akıllısın da sen. Nasıl çıkıyor bu?
Paketini çıkaracağım.
Paketini nasıl çıkarıyor?
Köşedeki annemin şeyleri var ya bak böyle. Dökeceğim sonra içine. Suyu çıktı bunun. Onun içine dök.
Aa yanıyorum. Güzel bence.
Ne güzel kahvaltı hazırladı. Yaptığı patatese bak ya.
Oğlum of, şunu ben yiyeceğim. Bu ne oğlum, ne olmuş lan buna?
Ye. <laughs>
Oha. Bu çikolata deriz. <laughs> Çikolataya benziyor. Biraz karıştıralım. Çok yağlı olmuş sadece şu.
Ben yapsaydım var ya ne kadar güzel yapardım.
Yağ çok koyduk ya. Tamam. Şimdi son dokunuş, gel. Gel. Gel.
Ama 4 tane varmış ha, helal. İlk defa bir şey düşünüyorum.
Selim Bey, soframızın son hali böyle. Hadi şimdi gel kaldırak. Hadi kalkın.
Size kahvaltı hazırladık.
Kahvaltı hazır. Hadi baba.
Size kahvaltı hazırladık.
Ali, Ali.
Hadi.
Kahvaltı hazırlamışlar.
Baba. Kahvaltı hazırladık.
Afiyet olsun. Baba hadi öyle yok, hadi ya.
Baba hadi ya.
Ne yaptınız?
Hadi.
Çok patates, omlet, of.
Görürsün. Hadi gel.
Şaka mısınız siz?
Yok.
Gerçekten şakayız biz.
Ali hadi kalk.
<laughs> Şaka. Neden bu kadar ciddisin?
Hadi kalkın.
Ali kalk kalk.
Anne soğuyacak, hepsini şu an anına koyduk.
Tamam hadi geliyor. Çay koydunuz mu?
Evet.
Evet.
Hadi anne. Oğlum sessiz olacak. Çay koydunuz mu?
Patates.
Evet.
Patates, patates demeye bin şahit ister.
Oğlum bu ne? Lan şunu topla. Lan oğlum. Ya. Lan. Şunu atak taşı. Lan fişe takılı kalmış. Şunları topla topla.
Sen topla.
Lan ne yapıyorsun sen?
Bir su içeceğim. <laughs> Ben bir su içeceğim.
Evet su iç. Oğlum bunlar ne? Lan bu ne?
Oğlum Salim sen kafayı mı yedin? Bunlar ne?
O ne?
Su falan ne?
Ne diyorsun oğlum?
Ya sen kafayı mı yedin?
Su.
Böyle temizleme mi olur?
Anne! Anne! Hadi gelin. Takım elbise mi giyiyorsunuz? Oğlum ben bir tane patates attım ağzıma, öyle bir susadım ki. O kadar yağlı olmuş ki. Ver kardeşim sağ olsun.
<laughs> Patatesi bitirene $1000 arkadaşlar.
Bu patatesi bitirip hayatta kalırsanız $1000. <laughs> Oo geliyor. Ya gel hadi yürü.
Annem.
Gel. Anne soğudu soğudu.
Yavrum. Aşkım benim.
Babam nerede?
Babam gelmiyormuş.
Baban gelmiyor.
O diyette babam. Zaten bir tane patates yaptık.
5'te bir kalktık.
Onu yese diyeti bozar bir tane.
Nerede yemek?
Bir patates yapmışız var ya.
Ha?
Gazoz ne alaka? Bunu niye çıkarttınız?
Çayımız yok. Gel sen.
Gel ya anne, çok konuşma.
Aa, öyle olur mu?
Çayımız yok.
Bakayım. Çay koy.
Çay yok mu?
Evet. Ama şuna bir bak.
Çaysız olur mu ya?
Şuna bir bak.
Teşekkür ederim.
Tatlılığa bak.
O çikolata ne öyle?
Kuzey Bey koydu onu.
Anne, onu boş ver, sen bir tane patatesin baklavacı var.
Anne bir tane patates yesene. Anne bak şu kaşara bakar mısın?
O ne oğlum? O neydi?
Kaçacak.
Lan çiğ bu.
Yok çiğ değil anne, öyle değil. Kaşarlısı niye bir de? Bunu da Kuzey hazırladı, peynir, karışık peynir yaptı.
Bu nasıl tadı?
Ha ona baksana.
Bunda ne var Salim?
Ben de merak ettim.
Onda her şey var.
Kekik var.
Kekik ne alaka ya?
Dedim buna karabiber var.
Köri sosu koyacaktın mı? Nasıl?
Hı.
Çok güzel, çok güzel.
Güzel.
Şimdi.
İşte güzel bir pazar kahvaltısı. Magazinde haber.
Sen bana içeriden bir açacak getir.
Kanka açacak önünde zaten.
Sen bana içeriden bir açacak getir.
Babam niye yemiyor?
Şov geliyor.
Tut.
Şov geliyor. Hoppa.
Eline gel şuraya.
Getir bakalım.
Anne patates çok güzel olmuş ha.
Bak şimdi.
Ha, çok güzel.
Kanka yapma, lastik gider ya.
Asidi gider o.
İyi izleyin.
Al anne yesene, ne bekliyorsun? Al kızarmış ekmek bak.
Şap.
Ama sıcak değil su.
Bu ne oğlum, buz gibi.
Allah!
Aa, Kuzey!
Şov.
Lan bunu da salladın.
Açma ya! Ya siz kahvaltı bile hazırlamayın ya, ne yaptınız ya?
Anne bu yaptı ya. Hadi yiyek bir şey olmaz. Hadi arkadaşlar yiyelim ya.
Açmadım ki ben.
Oğlum hadi. Şunun tadına bakmak istiyorum.
Yok yok, siz bir daha hiç kahvaltı falan hazırlamayın, ben hazırlarım ya. Allah Allah.
Woohoo!
Hadi ye ye.
Oğlum teflonda niye yapıyorsunuz? Şöyle şey yapsaydın ya, tabağa alsaydın ya.
Ben şu tarafa geçeceğim.
Güzel olmuş lan.
Kupkuru.
Bu buz gibi değil mi? Bu ne oğlum?
Zehirlendim Berat.
Ali sorma, bu nasıl bir yemek?
Baba Kuzey
Baba bir gelsene.
Patatesler
gazoza.
Bir tane
çiğ.
Kuzey
patates versene bana.
Yumurt.
gazozu açtı, fırladı ya.
Gazozlar.
Bilerek geç geldim.
Niye?
Zehirlenirsen yemeğimi ye.
Baba gel gel, zehirlenme yok.
Baba şunu yesene.
Yemem ben, belli pişmemiş o patates.
Sen baba omlete bak, omlet gerçekten güzel.
Bilmiyorum ki.
Yok oğlum ya.
Oha Allah.
<laughs>
Ben hazırlarken böyle mi hazırlıyorum size?
Tost makinesinde mi patates yaptın?
<laughs>
Ben sonra bir de özel kızarmış.
Sana bir şey diyeyim mi? Kaşarlı patates acayip ya.
Çay koymamışlar.
Ben buna dedim. Patates kaşarlı olmaz.
Al.
Bu ne?
Allahu Ekber.
Kanka senin yüzünden hep ya. Ya. Al şunu ya. Alın ya şunu.
Ben bir daha yemek falan yapmıyorum.
Siz bir daha
La ben ya benim saçım bu.
hayatta yemek hazırlamayın.
Şuna bak, her yer gazoz oldu ya.
Ay bütün iştahım kapandı sabah sabah.
Ben sadece gazoz içeceğim ya.
Böyle bir kahvaltı yok ya.
Her yer gazoz.
Sabah sabah gazoz mu içilir ya?
Her yer gazoz oldu. Kuzey açtı, salladı. Hadi yiyin yani, yemiyoruz, çok güzel oldu.
Ben en son şov yapıyordum.
Karnım aç benim.
Hadi annem de babama da şov.
Karnın aç aşkım. Ay ben de aç kaldım.
Yumurta güzel ama.
Annem de babama da şov.
Hayır, hayır lütfen.
Lan yapma yapma.
Aa, sen temizlemiyorsun, ben temizliyorum.
Onları açarsam bitti.
Kuzey yapma öyle.
Gitti. Artık onu açarsınız gitti.
Bak şu güzel olmuş. Bu beyaz peynir.
Onu ben yaptım. Bir tadına baksana onun bak. Benim yaptığım hiçbir şeyin tadına bakmadım.
Kuzey sen yapmadın ki o peynir yani, hazır peynir neyini sen
Lan beyaz peynir.
Aç bir tadına bak.
yaptın?
Bak çok güzel doğramışım.
Evet.
Bence güzel.
Olabilir.
Abartıyorsunuz. Patates de güzel.
Al ya Salim al.
Yok yok yemeyeceğim.
Al ya.
<laughs> Bir tane patates attım, 3 bardak su içtim.
Arkadaşlar.
Lan.
Görmüyor musun, yapış yapış ben yıkayacağım.
Resident Evil kahvaltı.
<laughs> Kahvaltı vallahi bak. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet, iyi ki geldik.
Kanalımıza abone olmayı.
Arkadaşlar bundan sonra hastaneye kaldırılmazsak şu patatesten sonra.
Abim de arkadaşlar. Şurada ayağa bastı.
Günah ya vallahi.
Oğlum yiyorum la ben hala.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Siz omlet bitirdiniz mi?
Ha.
Yediği işe baksana, ağza bak.
Bu nasıl omlet ya?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve ailemize böyle kahvaltılar hazırlamayı.
Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.
Unutmayın kesinlikle yani bu örnek bir kahvaltı.
<laughs>
Şunu koymayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Mutlu kalın.